Hey! Dostlar, Romalılar, selamlar! Merhaba herkese, merhaba. Bugün size çok değerli bir yazar olan Samed Behrengi'nin çok sevdiğim bir öyküsünü oynayacağız arkadaşlarımla. Öykümüzün adı Küçük Kara Balık. Daha önce okuyan var mı aranızda? Ben üç kere falan okudum. Çok sevdim. Umarım siz de çok seversiniz. E tabii size oyunlaştırdığımız için öyküde birazcık değişiklikler yaptık. Ama öykünün aslına sadık kaldık. Umarım beğenirsiniz. Keyifli seyirler. Heh, bu arada ben arkadaşlarımla birlikte anlatacağım ama ben de buradayım. Aralarda beni tekrar göreceksiniz. Masalın sonunda görüşürüz. Bakalım beğenecek misiniz? Haydi görüşürüz. Heh, bu arada bence küçük karabalığın söylediklerini can kulağıyla dinleyin. Çok güzel şeyler söylüyor. Görüşürüz. Ha, pardon, unuttum. <laughs> Ay, bu hikayeyi ben açacaktım. Evet. Hikayemiz başlıyor. Küçük Kara Balık. Denizin derinliklerinde yaşayan yaşlı nine balık on iki bin çocuğu ve torununu başına toplamış, onlara bir masal anlatıyormuş. Bir varmış, bir yokmuş. Bir zamanlar annesiyle ırmakta yaşayan küçük bir kara balık varmış. Yaşadıkları bu ırmak dağdaki bir kayadan doğuyor ve vadinin tabanına akıyormuş. Küçük balıkla annesinin yaşadığı ev siyah bir taşın arkasıymış. Evin çatısı da yosundanmış. Geceleri o yosunun altında uyuyorlarmış. Bir defacık olsun evlerinden ay ışığını görmek küçük balığın en çok istediği şeymiş. Anne ile yavrusu sabahtan akşama kadar bütün balıklarla beraber hızlı hızlı dolaşır dururlarmış bu küçücük ırmakta. Küçük balık son günlerde çok düşünceliymiş. Çoğu zaman isteksizce yüzüyormuş. Annesi yavrusunun bir derdi olduğunu anlamış anlamasına ama yakında iyileşeceğini düşünerek onu kendi haline bırakıyormuş. Ama kara balığın derdi öyle böyle dert değilmiş. Bir sabah erkenden kalkmış ve annesini uyandırmış. Bakalım neler olmuş.
Anne, anneciğim, anneciğim, anneciğim seninle birazcık konuşmak istiyorum anneciğim, anneciğim. Ay, ay ne oluyor çocuğum? Ay ne oluyor, saat kaç? Ay bula bula bu saati mi buldun? Daha sonra konuşsak olmaz mı evladım? İstersen gezintiye de çıkarız ha? Ama hadi şimdi birazcık uyuyalım, hadi bakalım. Ah. Hayır anneciğim, hayır. Artık dolaşamıyorum. Buradan gitmeliyim. Sabahın köründe nereye gideceksin? Anneciğim, ırmağın nereye kadar gittiğini görmek istiyorum. Biliyor musun? Aylardır bu ırmağın sonu neresi diye düşünüp duruyorum. Ama hala işin içinden çıkamadım. Dün geceden beri gözüme uyku girmedi. Ama sonunda şuna karar verdim anneciğim. Gideceğim ve o ırmağın sonunu bulacağım. Başka yerlerde neler olup bittiğini görmek istiyorum. <laughs> Aa, çocuğum, güzel yavrum, gel bak, bak. Ben de çocukken çok düşünürdüm böyle şeyleri. Ama yavrucuğum, ırmağın başı sonu olmaz ki. İşte hepsi bu kadar. Irmak hep akar durur ve hiçbir yere de varmaz. Ama anneciğim, her şeyin bir sonu olmaz mı? Gece sona erer, gündüz sona erer, ay öyle, yıl öyle. Sonra aa, böyle büyük lafları bırak bakalım bir kenara. Hadi kalk dolaşmaya çıkalım. Şimdi laf değil gezinti zamanı. Hadi anneciğim, hadi bakalım. Oo, hayır anneciğim, ben böyle gezmelerden bıktım artık. Ben yola düşüp gitmek, başka yerlerde neler olup bittiğini öğrenmek istiyorum. Bu lafları bana birinin öğrettiğini düşünüyor olabilirsin. Ama bilmeni isterim ki çoktandır düşünüyordum ben bunları. Örneğin şunu anladım. Balıkların çoğu yaşlandıkları zaman ömürlerini boşu boşuna geçirdiklerinden yakınırlar. Sürekli sızlanır, lanet okur, her şeyden şikayet ederler. Anneciğim, ben bilmek istiyorum. Gerçekten yaşamak dediğimiz şey şu bir avuç yerde yaşlanıncaya kadar dolaşıp durmaktan mı ibaret? Yoksa, yoksa dünyada başka şekilde yaşamak da mümkün mü? <laughs> Yavrucuğum, çıldırdın mı sen? Dünya mı? <laughs> Dünya. Dünya da ne demek? Dünya burası işte. Yaşam işte, yani yaşıyoruz, varız, ne güzel. <laughs> Bu sırada evlerine büyük bir balık yaklaşmış. Kırmızı balık geldi, kıvrıla kıvrıla gidiyor. Balıkçı hasta geliyor, oltasını atıyor. Kırmızı balık geldi, kıvrıla kıvrıla gidiyor. Balıkçı hasta gidiyor, gidiyor. Ah ne güzel bir gün. Biraz daha dolaşayım. Şuralarda da dolaşayım. Ay, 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 ay. O ses de ne? O ses de Birileri kavga mı ediyor yoksa? Şöyle bir dinleyeyim. Aa, bu bizim küçük kara balığın evinden geliyor. Komşu! Komşu, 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 komşu. Komşu, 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 komşu. Komşu, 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 komşu. Komşu, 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 komşu. Ay, merhaba komşu. Komşu? Ne diye çocuğumla tartışıyorsunuz? Bugün dolaşmaya çıkmayacak mısınız yoksa? He? Ah komşum hiç sorma. Ne günlere geldik bak. Artık çocuklar annelerine akıl öğretiyorlar. Ne oldu ki? Bak şu bücüre nerelere gitmek istiyor. Dünyada neler olup bitiyor, bitiyor gidip göreceğim diye tutturdu da tutturdu. Ah, boyundan büyük laflar işte. Ah, sen onu bir çağır da ben bir konuşayım onunla. Ah, sahi mi? Tabii tabii sahi sahi çağır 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 çağır. Dur hemen çağırıyorum. Aa, bak sen şu bücüre bak da bak. Neler neler. Merhaba. Küçüğüm, sen ne zaman bilgin filozof oldun da bizim haberimiz olmadı he? Hanımefendi, siz kime bilgin, kime filozof diyorsunuz bilmiyorum. Ama ben bu dolaşmalardan sıkıldım artık. Ben bu yorucu gezmeleri sürdürmek istemiyorum. Göz açıp kapayana kadar sizler gibi yaşlanmış olacağım. Ve eskisi gibi gözü kulağı kapalı kalacağım. İstemiyorum, anlıyor musunuz? Ha! Vay vay vay! Ne biçim laflar bunlar? Git anneni çağır. Git bakayım. Git. Aa, bücürün laflarına da bakın. Bakın hele bakın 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 bakın. Komşu. Ah, gördün mü komşu? Yani çocuğumun hiç böyle olacağını düşünmezdim. Ah, hangi soysuz aklına girdi bu güzel yavrumun bilmem ki. Hiç onun söyleyeceği türden laflar değil bunlar. Ah, inan ne yapacağımı bilemiyorum yani. Kardeş, hani dedikoducu salyangoz vardı ya. O girmiş olmasın çocuğun aklına. Ah, iyi dedim valla. Çocuğumla pek uğraşıyordu. Ah, kesin o karıştırdı çocuğumun aklını. Zaten hiç sevmezdim o gevezeyi. Yeter anne. Benim arkadaşım da o. Ha? Bak sen şunun laflarına. Çocuğum. Evet anneciğim, yanlış duymadın. O benim arkadaşımdı. Hah, balıkla salyangozun arkadaşlığı. Püh, hiç de duymamıştım. Balıkla salyangozun düşman olduklarını da duymamıştım. Ama günahına girdiniz onun. O benim en yakın arkadaşımdı anneciğim. Başınızı ağrıtmayayım. Tartışma sesine diğer balıklar da geldi. Küçük balığın bu sözleri herkesi sinirlendirmişti. Bütün balıklar ona öfkeyle bakmaya başlamışlar. Sizinle komşu olmaktan utanıyorum. Hıh, ne biçim insanlar bunlar görüyor musunuz? Madem çocuğunu gerektiği gibi terbiye etmiyorsun, cezasını da çekeceksin.
Demiş komşu balık ve diğer bütün balıklar küçük balığa sinirlenmişler ve küçük kara balığın üzerine atılmışlar. Onlar küçük kara balığı yakalamaya geldiklerinde küçük kara balığın dostları etrafını çevirip onu tehlikeden kurtarmışlar. Karabalığın annesi bu duruma çok üzülmüş. Ancak küçük karabalık ona onun için üzülmemesini söylemiş. Anneciğim, benim için ağlama. Şu aciz, ihtiyar balıkların haline ağla. Balıklar bu lafa çok sinirlenmiş.
Ufaklık, ağzını bozma. Gittikten sonra pişman olur da bir daha gelmek istersen aramıza almayız seni, tamam mı? Ona göre.
Hmm, diyerek küçük balığı korkutmaya çalışmışlar. Oh, ancak küçük balığın artık onlara söyleyecek sözü kalmamış. Kendisiyle yaşıt olan arkadaşlarından birkaçı onu çağlayana kadar uğurlayıp geri dönmüşler. Küçük balık onlardan ayrılırken dostlarına unutmayın beni demiş. Arkadaşları da nasıl unuturuz seni? Bizi sen uyandırdın. Önceden hiç düşünmediğimiz şeyleri düşündürdün bize. Hoşça kal bilgili ve iyi yürekli dostumuz, diyerek küçük balığı uğurlamışlar. Küçük balık çağlayandan atlayıp bir su birikintisine düşmüş. İlkin telaşlanır gibi olmuş. Ama sonra yüzüp su birikintisinde dolaşmaya başlamış. O zamana kadar böylesi büyük bir su birikintisi görmemiş. Hemen ileride yumurtadan çıkmış binlerce kurbağa yavrusu kaynaşıyormuş. Küçük balığı görünce içlerinden biri onunla alay etmeye başlamış.
Aa, şunun kılığına bakın. Vırrık, vırrık. Sen ne biçim yaratıksın böyle? Vırrık, vırrık.
Lütfen terbiyenizi bozmayın. Benim adım Küçük Karabalık. Evet, siz de adınızı söyleyin, tanışalım.
<laughs> Biz birbirimize yavru kurbağa deriz. Soylu sopluyuz. Senin gibi kılıksız ve rüküş de değiliz. <laughs>
Kurbağaların bu denli kendini beğenmiş olduğunu tahmin etmezdim. Yine de affediyorum seni. Çünkü sen cahilliğinden böyle konuşuyorsun.
Ben, ben cahil miyim yani?
Eğer cahil olmasaydın dünyada birçoklarının kendilerine göre bir güzelliği olduğunu bilirdin. Hem adın bile sana ait değil.
Tüh! Adım bile bana ait değil mi? Bırak! Ne demek istiyorsun? Bırak! Hem boşuna uğraşıyorsun sen. Biz bütün dünyayı geziyoruz. Sabahtan akşama kadar geziyoruz.
Şu su birikintisinden dışarı çıkmayan sizler mi dünyayı dolaştığınızı sanıyorsunuz?
Ne? Bunun dışında bir dünya da mı var? Vırrak! Vırrak!
Var ya, düşün bakalım. Bu su nerelerden geliyor buraya? Ve neler var suyun dışında? Düşündün mü bunları hiç?
Ne? Vırrak! Vırrak! Suyun dışı da ne demek? Biz suyun dışını hiç görmedik ki. <laughs> Sen aklını oynatmışsın. <laughs>
Birden ikisi de gülmeye başlamış. Ancak küçük balık yavru kurbağayı kendi haline bırakıp yola devam etmenin daha iyi olacağını anlamış. Görüşmek üzere yavru kurbağa. Ama şunu bil ki sen eğer bu bakış açını değiştirmezsen, yaşadığının yüz mislini de yaşasan yine aynı kibirli ve bilgisiz kurbağa olarak kalacaksın. Elveda demiş ve oradan ayrılmış. Küçük kara balık yavru kurbağayı kendi haline bırakıp yoluna devam etmenin daha iyi olacağını düşündü ve suda ilerlemeye devam etti. İçinde yüzdüğü kıvrım kıvrım bir dereydi. Dağdan büyük bir kaya parçası ayrılıp dereye yuvarlanmış, suyu ikiye ayırmıştı. Küçük balık ilerlerken suyun kenarında kertenkeleyi gördü ve ona seslendi. Evet, masalımızın birinci kısmı burada sona eriyor. Bakalım küçük kara balığı bu yolculukta daha neler bekliyor? Masalımızın devamı için takipte kalın. Pek yakında sizlerle paylaşacağız.